Yoğun ve karmaşık bir şehirde bulunan işletmelerde birçok iletişim aktivitesi yapılıyor. Küçük ve orta ölçekli işletmeler için eğer iletişim ekipmanları çok karmaşık ve pahalıysa bu alanda firmalar yatırım yapmakta zorlanabilir. Bu durumda işletmeniz için en uygun çözüm iPECS UCP, gerçek bir tümleşik haberleşme çözümüdür. Uzun deneyimler sonrasında iPECS LIK, Ericsson LG kurumsal haberleşme sistemleri arasında en gelişmiş iletişim platformu olmayı başardı. Aynı zamanda dağıtık mimarisi, sorunsuz ölçeklenebilirlik ve uygun fiyatı ile pazarda hak ettiği yeri buldu. iPECS LIK, iPECS UCS ile entegre edilerek iPECS UCP adını aldı. Bu yeni ve yenilikçi tümleşik IP haberleşme platformu, tek bir platformda IP ve tümleşik haberleşme özelliklerini bir arada sunuyor. Bu entegre UC sistemin değer kattığı en önemli özellik, tek bir sunucu üzerinde koşarak basit ve masrafsız hale getirilmiş olması. Bunlara ilave olarak iPECS UCP sizin farklı çalışma koşullarınız için farklı tümleşik haberleşme seçenekleri sunuyor. Bir operatör için UCS çağrı kontrol sistemi ofis içerisinde arama yapmak ve çağrı almak adına doğru seçimdir. UCS standartsa satıcıların müşterileri ve iş arkadaşları ile kolay iletişim sağlamasına katkıda bulunur. Eğer bir yöneticiyseniz UCS Premium çoklu katılımcı konferans ve yöneticilerin yoğun programlarını yönetmek için doğru bir çözümdür. Daha önceleri eğer büyüyorsanız mevcut sistemi değiştirmek çok pahalıya mal oluyordu. Şu anda buna gerek kalmayacak şekilde sisteminizi büyütebilirsiniz. iPECS UCP kullanıcıları sadece lisans ilaveleriyle sistem kapasitelerini arttırabilirler. İşletmenizin büyümeye devam etmesi durumunda 2400 aboneye kadar bunu gerçekleştirebilirsiniz. iPECS UCP, ofiste ya da ofis dışında etkin bir şekilde çalışan IP DECT sisteminden IP Communicator'a kadar çok çeşitli mobil uygulamaları da ayrıca sunar. Küçük bir işletme olsanız dahi iPECS UCP sistemini çoklu lokasyon özelliği sayesinde 100 noktaya kadar çok uygun bir maliyetle dağıtma imkanına sahip olabilirsiniz. Aktif iPECS UCP sunucusunun arızalanması durumunda yedek sunucu yapısı sayesinde sisteminiz sorunsuz bir şekilde çalışmaya devam eder. Özelleştirilmiş arayüzü ve sezgisel programlama sihirbazı ile başlatma, temel kurulum ve yönetimi hiç bu kadar kolay olmamıştı. iPECS UCP ile maliyetler aşağı çekilir ve üretkenlik, dolayısıyla da verimlilik artar. Sonuç olarak kullanıcı mutlu olur. iPECS UCP, işletmeniz için doğru bir tümleşik haberleşme çözümüdür. iPECS, sizin iletişim çözümünüz.